Sokaklarda fütursuzca kol gezmesine ve yaygınlaşmasına yol açmakta, taciz, tecavüz ve cinayetle son bulan yaşam hakkı ihlalleri toplumun beden ve ruh sağlığını her geçen gün daha fazla tehdit etmektedir. Bu süreçte kadına ve çocuğa yönelik her türlü ayrımcılığı ve şiddeti önlemeye dönük ÇEDAV, Çocuk Hakları Sözleşmesi ve Lanzarote Sözleşmesi gibi uluslararası sözleşmelerin hayata geçirilmemesi, kadına yönelik şiddetin önlenmesinde en etkili uluslararası sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın tartışmaya açılması, kadınlara ve çocuklara yönelik şiddetin yaygınlaşmasında başta gelen belirleyici etkenlerdir. Bizler biliyoruz ki kadın cinayetleri politiktir ve bütün kadın cinayetlerinde olduğu gibi kız kardeşimiz Doktor Melek Bağçe'yi yaşamdan koparan, e, fail yalnızca boşanma aşamasında olduğu erkek değil, bu kadın düşmanı politikalardır.